Allah'ım sağ olasın. Kızımın canını bağışladın. Hepimizi sevindirdin. Bilirim sana bir sözüm var. Lazım ise benim canımı al demiş idim. Bilirim. Sözümde de durayım. Durayım da dur be. Derim ki bu sözü bir daha düşünelim. Beni evlatlarıma bağışla derim. Sen ne dersin? Sus be! Konuşurum Rabbimle. Sen ne dersin? Anlaştık mı? Sağ olasın, sağ olasın. Bak inek de sevindi. Vay da ablasının iyileştiğine. Gürül gürül süt veriyor. Bak, bak, bak. İti sen raduvaş kalmış. Ako, ako. Raduvaşse. Si odime, si. Haydi, haydi si odime, si odime. Si, si, si. Kalmış, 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 kalmış.
Ramiz Aga! Ramiz Aga! Ay duymayı. Ramiz Aga! Bir ayakkabılarım nerede be? Ramiz Aga! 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 Sen kasabaya mı gidiyorsun? Ben de kasabaya gideyim. Evet, haydi beraber gidelim o zaman. Ramiz Aga, bileyim kızgınsın bana. Çok hatalar ettim sana karşı. Sen şimdi bana Hatice'yi vermeye de bilirsin.
Odisi traysi kalmış.
Ama ben... Duymayı sakar olmuş. Ama ben Hatice'yi seveyim.
Sluşna nešto. Ne selišto?
Ramiz Aga, Ramiz Aga, beni dinle.
Dobro.
Ben fukarayım, haklısın. Hatice'yi bana vermek istemiyorsun, gene haklısın. Ama ben Hatice'yi seveyim. Hatice'yi bana versen de seveyim, vermesen de seveyim. Ben isteyim ki dünyanın en güzel şeylerini vereyim ona. İsteyim ki hep yüzü gülsün, hiç, hiç ağlamasın. İsteyim ki dünyadaki en iyi şeyleri hep ben ona vereyim. Ama o ağladığı zaman benim canımdan can kopuyor Ramiz Aga. Hani nasıl Vahide vuruldu günde senin canından can koptu. İşte ben öyle seveyim Hatice'yi. Ama yine de sen bilirsin Ramiz Aga. Sen ne dersen o olur.
Terzi Hasan sen nereden çıktın benim hayatıma? Nereden çıktın? Ömrümün türküsü.
Kasabaya mı gidesin? Ben de kasabaya gideyim. Gel, gel Kamuş.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.